Herkese merhaba arkadaşlar. Göklerin Sırrı üç hikayesinde on üçüncü bölümle devam ediyoruz. Geçit tehdit altında. İnsanların yeni tanrı parçacıklarına ihtiyacı var. Lane olarak devam ediyoruz. Kabil rotasındayız. Bölüm açılırken videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bölüm on üç. Atalardan kalma ülke Atlantis. Ee, son bölümde Pylon ve Anhia'nın tanrı parçacıklarının artık yeterli olmadığı ve geçitin küçülmeye başladığını fark etmişlerdi. Donovan birkaç saattir portaldan ayrılmamış, onu çalışır durumda tutan arızalı makineyi tamir etmeye çalışıyordu. Askerler kesilmemeleri için hala sağlam olan kabloların altına kutular yerleştirerek etrafta koşturuyorlardı. Kabil, Habil ve Dimitri onlara yardım ediyordu. Bu arada ben gecenin yarısını askeri sandıkların üzerinde oturarak Sonya'nın omuzlarıma sardığı battaniyeyle ve uzun süredir soğumuş olan termosla ellerimi ısıtarak geçirdim. Düşündüğüm gibi. İşe yaramaz, parçacıklar onarılamaz. Portalın kapanmasına izin veremeyiz. Bu benim planımın bir parçası değil. Cennete gitmeye hazırlanın. En az bir ölümsüz bulup arızalı parçacıkları değiştirmek için onlardan yeni bir tane parçacığı almamız gerekiyor. Lane, bizimle gelmelisin. Ayrıca ölümsüzlerin yardımına da ihtiyacımız olacak. Diğer kanatlıları avlayarak mı? Kimsenin ona savaşmadan teslim olacağını sanmıyorum. Donovan, Kabil ve Habil'in gücüne mi güveniyor? Yoksa ona zehri veren ölümsüzün bu sefer de onu koruyacağına mı inanıyor? Cennete gerçekten gitmedim. Sadece eski kalıntıları ve onlara giden yolu gördüm. Derinliklere iniyorlar. Sonsuz kayalık. Yorgun general gece boyunca yağan karın üzerinde kart kurt yürüyerek <laughs> yanımıza geldi. Kart kurt yürüyerek mi? Ceketinin yakasını düzelttikten sonra bir süre öylece durdu ve sonra şöyle dedi. Lane, diğerlerini de getir. Laboratuvarda altı ay hiçbir şey olmadan geçirdikten sonra olaylar şimdi çok hızlı gelişiyor gibi geliyordu. Geri döner dönmez her şeyi düşüneceğim. Ya da daha iyisi, diğerleriyle daha sonra konuşacağım. Sandıklardan atlayarak battaniyeyi silkeledim ve malikaneye doğru yola çıktım. Hazırlıklar belirsiz bir nedenden dolayı bizimle birlikte gelecek olan küçük bir grup iri yarı kilise üyesi yüzünden sabaha kadar sürdü. Bize yemek verecekler. Önemli olan da bu. Bir domuzdan başka ne bekleyebilirsin ki? Bir parça ekmek için anneni bile satarsın. Ekibin geri kalanıyla birlikte kapıda dururken Kabil ve geniş kanatlıların arası geniş kanatlarının arkasına saklanmaya çalışıyordum. Bu iğrenç insanları düşünmek başımı ağrıtıyordu. Greg, onlar neden burada? Hayatımı herhangi birine emanet etmek istemiyorum. Profesörün kafasında neler dönüyor? Sesini alçaltsan iyi olur. Bu adamları Donovan'ın emriyle buldum. Rotkov'a gitmeye çalışan insanları soyanlar onlardı. Onlara bir iş teklifi etti. Gece gündüz üssü onarmak için çalışıyorum. Bölmelerin parlamasından gözlerim ağrıyor ve şimdi de yiyeceklerimizi yabancılara mı vereceğiz? Donovan'ın planında onları geri getirmek olmayabilir. Sadece söylüyorum, tecrübelerime dayanarak. Yani.
Siyah bir kuzgun başımızın üzerinden uçtu. Bir cıvıltıyla Ian'ın omzuna kondu. Kanadında beyaz bir leke vardı. Hayır dostum, gelemezsin. Orada yemlik yok ve cennetteki solucanlar senin kadar büyük olmalı. Kuş kanatlarını çırparak gökyüzüne yükseldi. Sonunda eğri, eğri açıklığın titrek çemberinin önünde duran kadın ellerini çırptı ve kilise üyelerini bile susturan bir sesle tısladı. Başlarınızı eğin, yanlamasına girin ve yavaşça ilerleyin. Biri yaralanırsa gelip onu daha acı verici bir şekilde öldürürüm, anlaşıldı mı? Hayatlarınıza ihtiyacımız var, dikkatli olun. Dimitri'nin başını salladığını fark ettim. Muhtemelen profesörün sözlerini kasten acımasız buluyor, yeterince cesur bulmuyor, abartılı buluyor. Burada ne seçmemiz gerekiyor ki? Ekipte. Ekipteki herkesi iyi tanıyorsun. Aa, doğru bulmuşum. Herkes mükedder bir sessizlik içinde Donovan'ı takip ederek portala girdi. Parçalanmış madde kırıntılarından geçer geçmez içimdeki bir şey gerildi. Korku bedenimi sardı. Kaygımı yenerek dikleştim ve gözlerimi açtım. Beyaz bulutların uçsuz bucaksız boşluğuna uzanan kemerler ve sütunlar bana tanıdık geliyordu. Soyulmuş, çatlamış, bir zamanlar büyük bir şehrin iskeleti gibi görünüyorlardı. Rüzgar taş platformlar üzerinde çakıl taşlarını sürüklüyordu. Etrafta yeşillik yoktu. Sadece cansız gri kalıntılar vardı. General bizi biraz daha ileri götürdü ve küçük bir meydanda durduk. Heh, burada hiçbir şey değişmemiş. Buranın ne olduğunu biliyor musun? Biz... Kabil sözünü bitirmeden onu aniden kesintiye uğrattı. Burası terk edilmiş. Bunu söylememize gerek bile yok. Bu çok açık. Ekip şaşırtıcı derecede keskin bir cevap veren Kabil'e baktı. Donovan durakladı. Sonra kilise üyelerinin ardından portaldan çıkan Sonya ve Van'a döndü. Geçen sefer keşif grubunun bir parçasıydınız. Bu yüzden bizi konuştuğumuz yere götüreceksiniz. Antik tapınağa. Ölümsüzlerin izlerinin bulunduğu tek yer orası değil mi? Evet ama görünüşe göre onlarca yıl öncesine ait. Bölgede ulaşabildiğimiz her şeyi inceledik. Uzun zamandır burada kimse yaşamamış. O zaman tapınaktan daha uzağa gideceğiz. Ölümsüzlerle birlikte kendi başımıza ulaşamayacağımız yerlere ulaşacağız. Tapınağa giden yol tehlikeli görünüyordu. İnce köprüleri yavaşça geçerek gökyüzünde yüzen taş yollardan ilerledik. Tökezlediğimde ayakkabımın altındaki taş parçaları aşağıya düşüyordu. Bulutlar birikerek manzarayı kapattı. Ancak rüzgarla dağıldığında altımızda sayısız kırık kemer ortaya çıktı. Aşağıya bir bakış attım ve binlerce köprü ve kuleden oluşan döngüsel yapıya daldım. Bunlar insanlık dışı güçler tarafından inşa edilmişti ve bu durum hiçbir açıklama getirmiyordu. Bu yüzden de korkutucuydu. Bazı köprüler arasındaki mesafe şaşırtıcıydı. Kanatlı yaratıklar bu mesafeyi kolayca kat edebiliyordu ancak insanlar için bu imkansızdı. Mümkün olan yerlere halat düzenekleri kurduk. Bu taraftan. Klipsleri takın ve tek tek aşağı inin.
İki kemer arasına gerilmiş ipe yaklaştım ve dona kaldım. Sonya ve Donovan o kadar hızlı kayarak aşağı indiler, izledim ki. Bağlama yerlerinden kıvılcımlar çıkıyordu. Arkamdan endişeli bir ses duyunca ben yardım bekleyerek arkama döndüm. Bu kayışlara ihtiyacın yok. Arkamı döndüğümde çok yakın duran Kabil'e çarptım. Mesafe koymayı sevmiyor musun? Yakın olmak zorunda kalıyorum. Doğru. Kollarımda daha güvende olursun. Bir düşün. Melek kollarını açtı. Taş kemerlerle çevrili ve göksel giysileriyle bir tanrı gibi görünüyordu. Reddedemeyeceğin bir tanrı. Şüphelerim var. Beni aşağı atmayacağından emin misin? Öyle yapmamı ister misin? Ne düşündüğünü asla bilemiyorum. Her zaman kimi düşündüğümü biliyorsun. Evet, Baal sana çok kötü davrandı. Yakınlarda duran Ian kıkırdadı. Duyulmaması gereken konuşmaları dinleyenlerin bazen en kötü anda iplerinin kopabileceği söylenir. Çok naziksin Kabil. Ian meleklerin omzuna hafifçe vurduktan sonra geri çekildi. Ee? Saçımı düzelterek sahte bir isteksizlikle kollarımı onun boynuna doladım. Vücudumu meleğin göğsüne bastırır bastırmaz kalbim bir an durdu. Hah. Adi herif. Kabil havalandı ve bizi gökyüzünün yükseklerine çıkardı. Diğer tarafa ulaşmamız uzun sürmedi. Diğerlerinin yardıma ihtiyacı vardı. Bu yüzden tekrar ayrıldık. Diğerlerinin buraya gelmesini bekledim. Aklım yolun geri kalanıyla meşguldü. Görkemli binalara ve coşkulu hava elementine bakarken kendimi bulduğum yerin varlığına inanamıyordum. Bir an için bunun Baal'ın sisinin bir başka hilesi olduğunu düşündüm. İblisin aşağıda gizlendiğini ya da yukarıdan üzerime atlayacağını. Ama şimdi artık yalnız değilim. O hepimizden daha güçlü çıkarsa bile en azından insanlar arasında öleceğim. Ama bu yanılsama ortaya çıktığı kadar çabuk kayboldu. Ekip kilise üyeleri bizden uzak kalacak şekilde tek sıra halinde yürüdü. Donovan sessiz kalmayı tercih etti. Ara sıra Sonya ile yol hakkında birkaç kelime konuştu. Bazı anıları geri getiriyor değil mi? Tekrar buraya geleceğimizi düşünmemiştim. Şehir hala aynı derecede hüzünlü ve boş. Evler kayaların içindeki delikler. Her yer sağlam taşlarla kaplı. Buradaki hava en azından ara sıra toprakla karışsaydı şehir fakirleşip yok olmazdı. Kardeşlerin yanımda süzülürken sohbetlerini dinliyordum ki aniden başım ağrımaya başladı. Günahkar kilise üyeleri yanında kendimi çok daha kötü hissediyordum. Ama spazmlara dikkatimi vermemeye çalışarak yürümeye devam ettim. Habil aniden yana doğru salındı. Başını tutarak sütunlardan birinin üzerine oturdu. Bittiğini sanmıştım. Profesör durdu ve meleklere neredeyse şefkatli bir sesle sordu. Yine seni başka birinin anıları mı ilgilendiriyor? O olaylar o kızın ruhunda çok canlı bir iz bırakmış olmalı ki şimdi bile görebiliyorum. Tam olarak ne görüyorsun? Savaşla parçalanmış topraklar, garip ölümsüzler, kanatsız ama güçlü, cennete dönüşen cehennem.
Evrenin kendisinin bir kadın şeklinde vücut bulmuş hali, onun çöküşü, kızın dünyaya kaçışı. Demek doğruymuş. Torando bir keresinde ağzından kaçırmıştı. Daha önce karşılaşmadığımız bazı ölümsüz türlerinden bahsetmişti. Dikkatli olsak iyi olur. Ne kadar yolumuz kaldı? Tapınak yakın. Kadın Sonya'ya sesleniyordu. Bu yüzden meleğin keskin cevabı onu şaşırttı. Bu iyi. Yarım saat sonra içine oyulmuş geniş bir odaya açılan girişiyle dik bir uçuruma ulaştık. Buradaki tavanlar, Kuzey Carolina'da sıkça görülen onlarca hikayesi olan apartman yapılarından daha yüksekti. İnanılmaz. Burada su var, hatta biraz yeşillik bile var. Dışarıda kalabalık yapmayalım. Tapınağı kontrol ettin mi? Orası güvenli mi? Evet, içeri girebiliriz. İçeri girer girmez salonun taş zemini sallanmaya başladı. Sonra çöktü ve bizi de beraberinde aşağı çekti. Etrafımızı saran toz bulutları dağıldı ve geniş bir salon ortaya çıktı. Tavandaki deliklerden giren ışık hüzmeleri eski tozlu rafları aydınlattı. <clears throat> Tanrım! Herkes iyi mi? Sanırım. Ne oldu? Eski zemin muhtemelen kalabalığı taşıyamadı. Biz her zaman ikili gruplar halinde keşfe çıkardık. Tapınağın altında bu kadar büyük bir alan olduğunu bilmiyordum. Kocaman salonu incelerken kilise üyelerinin ganimet aramak için her rafı koklamaya başladıklarını fark ettim. İki ölümsüz de şaşırtıcı derecede sessizdi. Kabil neredeyse kederli görünüyordu. Sanki bu yerle ilgili bazı anıları vardı. Sanki şu anda burada değilmiş gibi. Onun yanında duran heykelin yanına gittim. Habil yakındaki taş parçalarından birinin üzerine oturdu. Bu ölümsüzün kim olduğunu biliyor musun? Atlas. Kimdi o? İlk doğan meleklerden biri ve uzun zamandır unutulmuş bir harabeye dönüşmüş bir şehrin hükümdarı. Ne kadar dramatik. Geçmişle ilgilenen sadece siz varsınız. Geri kalanımız çoğunlukla şimdiki zamanda yaşamayı tercih ediyoruz. Sessiz olsan iyi olur. Arkamızda ekip üyeleri birbirlerini inceliyor. Sırt çantalarını kontrol ediyor ve kendilerini toparlıyorlardı. Biraz zamanım olduğunu görünce kafamdaki seslerden ve sonra da plakadan kurtulmama yardımcı olabilecek her şeyi öğrenmeye karar verdim. Belki eski kitaplarda bu yetenek ve kullanımının sonuçlarından bahsediliyordur. Bir çıkış yolu olmalı. Eğilip ölümsüz heykelinin altına oyulmuş sembollerin üzerindeki örümcek ağını temizledim. Kitap üzerinde uzun süre çalışmış olmam sayesinde satırları okumak o kadar da zor olmadı. Burada Atlantis Kütüphanesi yazıyor. Yani bu bina aslında eski bir tapınak değil mi? Burası meleklerin en gizli bilgilerini sakladıkları yerin eski kısmı. Gözlerimdeki merakı gören Kabil canlandı. Gereğinden fazla konuşmak istemiyor gibiydi ama duygularını anlayan biriyle sevincini paylaşma arzusu galip geldi.
Atlantis, meleklerin eski uygarlığının ilk yerleşim yerlerinden biriydi. İlk Ölümsüzler Savaşı'ndan önce bile gelişen bir şehir haline gelmişti. Çocukken bu hikayeleri milyon, milyonlarca kez dinledim. Görünüşe göre sen hala doyamamışsın. Aa, ne oldu orada? Atlantis melekleri, modern ölümsüzlerin erişebileceğinden çok daha bil- fazla bilgi ve güce sahipti. Işık tanrısı Şefa'nın onlara çok daha yakın olduğu, bilgeliğini paylaşmaya daha istekli olduğu zamanları hala hatırlıyorlardı. Şehir gelişiyordu. Her alanda özellikle bilim ve mimaride başarılı olan şehir gelişimiyle diğer tüm yerleşim yerlerini hızla geride bıraktı. Atlantis'te meleklerin güçlerini denediler. Hatta ilk doğanlar gibi yeteneklerini geliştirmeyi bile öğrendiler. Burada tutulan kayıtlara bakılırsa deneylerin çoğu oldukça insancıldı ve amaçları da asil. Ancak şehrinin gücünden keyif alan Atlant Atlas kendini kaybetmeye başladı. Egosuna kapılarak daha büyük bir güç hayal etmeye başladı. Atlantis'i dış dünyadan kapattı ve diğer gelişmekte olan şehirlerle iletişimi yasakladı. Tüm sırlar ve güç burada kalmalıydı. Şefa'nın rolünü üstlenmek isteyen Atlas ona ihanet etti ve sonra kendisi de karanlığın tanrısı Şefa Malum tarafından ihanete uğradı. Şehir bir gecede yıkıldı ve harabeye döndü. Bilgisi de onunla birlikte yok oldu. Binlerce yıl geçti ve sığınacak yeri olmayan zavallı ölümsüzler bu harabelerin arasında kendilerine bir yuva buldular. Ama aç ağızlar eski tapınakları umursamadı. Tapınaklar sayısız çağlar boyunca burada durdu. Ta ki sen ve senin doyumsuz bilgi açlığın onu bulana kadar. Daha önce buraya gelmiş miydin? Konuşmamız yere düşen bir ışığın yüksek sesiyle kesildi. Sessiz olun. Tam yerinde susturdun sen de. Adamlar pahalı görünen eşyaları mümkün olduğunca ceplerine tıkmaya çalıştılar. Buradan tek bir kitap bile alırsanız ölürsünüz. Kabil'in sesindeki bir şey tapınak ve tarihinin onun için kişisel bir önemi olduğunu anlamamı sağladı. Burayı çok iyi tanıyordu. Burası Atlantis'in kayıp arşivleri değil mi? Kabil bunu asla itiraf etmese de bulduğu şeyden çok heyecanlanmıştı. Buraya ilk gelen oydu. Ben ise ona ekmek getirip yağlı parmaklarımla onun değerli sayfalarını kirleten zavallı bir cahildim değil mi kardeşim? Bu tapınak güçlerine sahip olmanın tek nedeni. Bu yüzden biraz daha saygı göster. Tüm çocukluğunu burada mı geçirdin? Tapınağın etrafındaki harabeler bir zamanlar bizim evimizdi. Yeni bilgileri sindirirken ne söyleyeceğimi bulmak biraz zamanımı aldı.
Diğerlerine bir kez daha baktım. Donovan'a yardım ediyorlardı. Sonya düşüşün ardından diğerlerinden daha zor bir iyileşme süreci geçiriyordu. Bir köşede oturmuş suyu höpürdeterek içiyor ve olan biteni kasvetli bir şekilde izliyordu. Yıllar onu yıpratmıştı. Konuşmaya nasıl devam edeceğimi bilmiyordum ama daha fazlasını duymak umuduyla ölümsüzlerin yanında kalmak istedim. Rafta duran rastgele bir kitabı aldım. Gözlerim karanlıkta gizlenmiş bir çocuğun görüntüsüne takılana kadar sayfaları hızlıca gözden geçirdim. Bir bak. Yüksek adaptasyon yolu. Yazıyı okumak zor. Bu dizi ne? Malbont. Malbonte. Bu daha yeni bir kitap. Diğerlerine göre değeri çok daha düşük. Bir sonraki sayfada etrafında birkaç güç sembolü bulunan bir ölümsüzün resmi vardı. Malbonte mi bu şimdi ya? Hmm, bunlar muhtemelen ölümsüzlerin sahip olabileceği tüm yetenekler. Ama yıldırım. Kabil ve Habil'in gücü. Burada yok. Neden acaba? Ben açıklığa kavuşturmalıyım. Bu resim ölümsüzlerin güçlerini gösteriyor değil mi? Neden burada yıldırım yok? Atlantis'in kayıp bilgisinin bir ürünü. Çocukken buraya geldiğimde en yetenekli eski insanların diğerlerinin ulaşamayacağı şeyler yaratmasını anlatan eski kitaplar buldum. Güçleri birleştirerek zayıf elementleri bile en yıkıcı olan enerjiden daha güçlü hale getirdiler. Ama senin güçlerin yoktu. Bu yüzden bana geldin. Habil'in sesinde alaycı bir ton vardı. Onu görmezden gelen Kabil devam etti. Habil'den su, hava ve enerjiyi karıştırmasını istedim. Uzun eğitim seanslarından sonra sonunda küçük bir kıvılcım. İlk şimşek çakmasını başardı. Ama şu anki seviyeye ulaşması yıllarını aldı ve bu bile yetenekli ilk doğanların kendi güçleriyle yapabileceklerinin zirvesinden çok uzak. Ama bu konudaki bilgiler kayboldu. Modern ölümsüzler geçmişi unuttu. Her şeyi basitleştirdi. Artık sadece kardeşim ve ben yıldırım kullanabiliyoruz. Baal'ın güçlerini hatırladım. Bunlar akıl almazdı. Sis, uzay bozulması. Peki ya Baal hangi güçleri birleştirdi? Melek bana o kadar keskin bir bakış attı ki irkildim. Hepsini. Hepsi, elementler mi? Ama az önce iki tanesini birleştirmenin bile zor olduğunu söylemedin mi? Becerilerini mükemmelliğe ulaştırmıştı. Kaçık zihni, Atlant... Kaçık zihni, Atlas'ın dehası ile eşitti. Sis. Baal, elementleri ve enerjiyi çok yüksek bir seviyede manipüle ederek maddeyi yarattı. Gerçek et, kopyalar ve onsuz da hareket edebilen alanlar yaratma yeteneğine ulaşması yüzyıllarını aldı sanırım. Etkileyici. Evet, bu bilgi yararlı olabilir. Melek Atlas heykelinden uzaklaştı ve sessizce raflara doğru yürüdü. Sanki geçmişe dalıyormuş gibi elini raflarda gezdirdi. Sanırım onu bir süre rahat bırakmalıyım.
Şakaklarımda yine zonklama başladı. Başıma yeni bir ağrı dalgası geldi. Dudaklarımı sıkarak kendime gelmeye çalışmak için tırnaklarımı koluma bastırdım. Acıyı dindirmek için çaresizce heykelin yanındaki çeşmede kafamı serinletmeye karar verdim. Birkaç adım attıktan sonra aniden yere gittikçe yaklaştığımı fark ettim. Taş levhaların üzerine düştükten sonra ne olduğunu anlamam biraz zaman aldı. Ekip üyeleri bir anda etrafımı sarıp bana yardım ettiler. Neyin var? Sanırım başı ağrıyor. Evet. Neredeyse inleyecektim. Bana yol verin. Beni muayene ettikten sonra kadın kaşlarını çattı. Plaka artık yeterli olmayabilir. Kilise üyeleri yüzünden bütün gün yanımda durdular. Belki onlara devam etmelerini söyle. Biz onlarla mesafeyi koruruz. Etraftaki sesler bir uğultuya dönüştü. Kilise üyeleri nerede? Az önce buradaydılar değil mi? Onları izlemen gerekiyordu. O aptallar kesinlikle kendi başlarına kaçmak istediler. Değerli bir şey çaldıktan sonra. En son burada değiller miydi? Mumları bile almadılar. Kabil, bu geçit nereye çıkıyor? Tapınağın diğer tarafındaki çıkışa. Orada dik bir uçurum var. Kaçabileceklerini sanmıyorum. En azından canlı olarak. Yine de onları bulmamız lazım. Benim gözetimim olmadan insanlar cennette dolaşmamalı. Zaten onları neden yanımıza aldık ki? Sadece sorun çıkarıyorlar. Biri saldırırsa ya da yem gerekirse hangimizi feda etmeye hazırsın? Yine akıllıca bir hamle maalesef. Aynen öyle. Onları yem olarak düşün. Ian, Donovan'ın sonucuna yüzünü buruşturdu. Burada oyalanmayalım. Ekibin çoğu ilerledi. Ena ve Sonya beni kollarımdan tutup kilise üyelerinin ortadan kaybolduğu tapınağın derinliklerine doğru yürümeme yardım ettiler. Greg ve Ian arkamızda yürüdüler. Her an bizi korumaya hazırdılar. Burası çok sessiz. Evet, onların varlığını hissetmiyorum. İleride dar bir taş lahit belirdi. Lahit açıktı ve tabanında parşömenler dağılmıştı. O domuzlar da buraya gelmiş. İlerledikçe çevremiz daha da karardı. Tavandan mermer levhalara damlayan yoğuşma yankı yaratıyordu. Sanki damlanın tam altında duruyormuşum gibi hissettim ve damla tekrar tekrar kafama çarpıyordu. Bir damla daha, bacaklarım tutmadı ve titreyerek yere düştüm. Tünel kayayı o kadar serinleme, o kadar derinlemesine kesiyordu ki içerisi soğuktu. Önümüzde hafif bir sis belirdi. Ena üzerime eğildi. Acımı dindirmek için uğraştı ama ona cevap veremedim. Kalkamadım. Geri çekil. Ölümsüzler sessizce önlerinden kıvrılan sisi izlediler. Ekip itaatkar bir şekilde arkalarında durdu. Aman tanrım, çok acı veriyor. Gözlerimi zar zor açarak taşların çatlakları arasında sürünen koyu bir iz fark ettim. Ona uzandım ve elime baktım. Kan vardı. Kimin kanı bu? Kilise üyelerinin mi? Ama onlara ne oldu? Geçitten ayak sesleri duydum. Biri bize doğru geliyordu.
Ay. Şefa malumun adamı. İçim şişti. Durarak iblis Kabil'in ayaklarının dibine derme çatma bileme aletleri attı. Beni öldürmek için o canavarları mı gönderdin? Kimsin sen? Ölümsüz kardeşlere baktı. Üzerinizde damga yok. Yani Şefa Malum'un müritleri değilsiniz. Öyleyse sizi uyarıyorum. Direnmeye başlarsanız sizi öldürürüm. Habil'in elinin etrafında tehditkar bir şekilde şimşek çaktı. Meleğin gücünü gören iblis tereddüt etti. Bir zamanlar kendi gücüne güvenen iblis şimdi daha gergin görünüyordu. Kimsiniz siz? Kardeşler cevap vermedi. Kaç kişisiniz? Bir terslik olduğunu hisseden ölümsüz arkasını dönüp bağırdı ama aynı anda tünelde bir şimşek çaktı. Habil, İblisin konuşma yeteneğini elinden aldı. Ama bilinci kaybolmadı. Acı içinde meleklerin lekeli yüzlerini görebiliyordum. İçlerinde bir şey kırılmıştı. Kendi insanlarını öldürmek onlara hizmet etmek. Kendi insanlarını öldürerek onlara hizmet etmek. Bu çok fazlaydı. Ondan sonra kimler vardı? Uzaklarda kanat çırpma sesleri duydum. O yeterli olacak mı? Melek donuk gözlerle Donovan'a baktı. Şimdilik evet. Kabil sanki iblis artık bir nesneye dönüşmüş gibi ölümsüzü iğne fırlattı. Habil, bu bilgi gözetimsiz bırakılamaz. Onlar bunu bulmamalı. Aralarında bir karar verdikten sonra ikisi de duvarlara vurarak taşları ikiye böldüler. Yakında buradan geriye hiçbir şey kalmayacak. Gidelim. Biri beni kaldırdı ve kollarında taşıdı. Koşarken yanağım sürekli onun omzuna çarpıyordu. Tavandan tozlar düşüyordu. Yine de tek düşündüğüm ölümsüzlerin cansız ve hüzünlü bakışlarıydı. Evleri harabeye dönmüştü ve geçmişlerinin son hatırasını kendi elleriyle yok etmişlerdi. Ama en önemlisi bugün içlerinden biri kendi elleriyle öldürüldü. İntikam ya da eğlence için değil, bir insanın emriyle. Artık cennette de yabancılar vardı. Ve arkadaşlar, e, Ağıt ekibinin bölümleri bitti. Bu güncelleme gelen bölümleri bitti. Hmm. Bir insan emriyle kendilerinden birini öldürdüler. Bakalım nasıl devam edecek. Yeni bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.